Aman diyeyim. Alihan Ozan'ın başına geleni duymasın. Aksi takdirde sırf bu nedenden ötürü çocuğun velayetini kaybedebiliriz.
Ay iyi de Nejat, bunda benim ne suçum var şimdi?
Kardeşim, çocuğunu ihmal ediyorsun olarak algılanır. Ozan'ı okuldan kim almaya gidiyor? Beraber yaşadığın adamın oğlu. Yani kusura bakma Mirat, yanlış anlama.
Yok, anlamıyorum.
O da geç gidiyor zaten. Çocuğu da alıp biri götürüyor. Diyarların cenazesinde boy boy fotoğraflarınız çıktı gazetelerde. Hatta televizyonda bile göründünüz. Bunu da kullanacak.
Haklısın. Ozan'ın başına gelen durumu öğrenirse kesin kullanacak. Kesin.
İşte bu yüzden bu evden çıkmasın. Gençlere de söyleyin, kimseyle konuşmasınlar. Hatta babam bile. Babam bile bilmesin şimdilik. Ağzından kaçırır. Komşular falan yayılır. Kötü olur.
Tabii canım. Allah korusun biri bir şey der. Çocuğun tekrar psikolojisi alt üst olur.
Neyse. Tekrar geçmiş olsun Deniz. Allah korumuş vallahi.
Sağ ol.
Ay Deniz. Ay geçmiş olsun kız, aklımız çıktı.
Ay ne oluyor Fikriye?
Kızım, Ozan nerede? İyi mi?
Ay bu da mı gelecekti başımıza kızım?
Ya siz peki nereden öğrendiniz?
Ya ben pazara gittiydim. Bizim tüpçü Cemil var ya, Mirat. Onu gördüm. O da bir eve tüp mü bırakıyormuş neymiş işte, oradan çıkmış motora binerken bir bakmış mahalleli. Birini almış böyle dövüyorlarmış. O sırada işte polisler gelmiş. Seni görmüş Deniz.
Şşt. Uyuyor yukarıda şu anda.
Hadi görüşürüz.
Sağ ol Nejat, sağ ol.
Allah o sapığın var ya, Allah o sapığın bir türlü belasını versin Mirat, keşke. Keşke o polisler gelmeseymiş de bizim mahalleli bunun böyle ağzını yüzünü parçalayıp gebertseymiş onu.
Deniz, Ozan nasıl? Yoksa...
Yok baba yok. Kötü bir şey yok. Sağ olsun Yosef kurtardı. Korkudan titreye titreye uyudu yavrum. Bir de biliyor musunuz? Kekelemeye başladı. Konuşamıyor bile.
Ay.
Yalnız bu aramızda kalacak, tamam mı? Konusu bile edilmeyecek.
Evet Fikriye. Bak bu çok önemli. Eğer sende şu tüpçünün numarası varsa onu bir arasana. Ne olur kimseye bahsetmesin bu konudan. Ne olur.
Tabii tabii canım. Allah korusun. Çocuğun sonra mahallede adı filan çıkar.
Mesele adı çıkmış çıkmamış değil. Çocuğun bu olayı unutması, atlatması lazım.
Bir de biliyorsunuz yakında duruşma var. Ne olur kimse ağzından bir şey kaçırmasın. Eğer Alihan öğrenirse Ozan'ı benden alabilir.
Sen hiç merak etme kızım. Bütün bu söylediklerin burada kalacak. Biz Ozan'a bile hissettirmeyiz. Merak etme sen.
Kızım, doktora götüreydiniz çocuğu.
Götüreceğim Cemile teyze. Biraz sakinleşmesini bekliyorum. Yarın randevu aldım doktor için.
Ay Deniz. Ya uyanıp şimdi senin yanında göremezse?
Ablası yanında yukarıda.
Ha, iyi bari.
Bir dahaki duruşmada şahitler dinlenecek. Ben hepinizin tek tek ismini yazdım. Yalnız Fikriye bir tek Turgut'un ismini yazmadım. Alihan'ın yanında çalışıyor ya. Sonra kötü olmasın.
Ah canım benim, nasıl ince düşünmüşsün. Sağ ol ya. Kız beni en başa yazsaydın. Vallahi benim kimseden korkum yok. Çıkar çatır çatır konuşurum ha. Edepsize bak sen ya. Küçücük çocuğu kullanıyor.
Yalnız bir şey rica edeceğim. Ne olur Turgut ağzından hiçbir şey kaçırmasın. Eğer Alihan öğrenirse çok kötü olur. Biliyorsunuz zaten fırsat kolluyor.
Aşk olsun Deniz ya. Geçenlerde çocuğu senin elinden almaya kalktı da ben dövmedim mi?
Oo, hem de evire çevire.
Oh canıma değsin. Allah Allah. Bakma sen. Ben normalde ailenin dağılmasına karşıyım. Ama bu başka. Küçücük çocuk anneden ayrılır mı ya? Edepsiz, terbiyesiz. Hele öyle bir şey yapmaya kalksın. Vallahi billahi onun o sakallarını yolarım ha.
Kızım, Ece de gidecek mi şahitlik yapmaya?
Yok baba, arada kalmak istemiyor.
Deniz, kızım, gitmeden bana da belleti verseniz ne diyeceğimi. Orada yalan yanlış bir şeyler demeyin.
Vallahi belirtecek bir şey yok Cemile teyze. Nasıl bir anne olduğumu anlatsan zaten yeter.
Eh, iyi madem.
Biz de gidelim artık. Siz de kafayı dinleyin. Biraz sakinleşin. Yürü hatun.
Sağ ol baba.
Hadi.
Ha kız Deniz, Mirat. Bu arada evi geri almışsınız. Hayırlı uğurlu olsun. Pastalar, kekler, kutlamalar yapılmış. Bizi hiç davet etmediniz.
Biz öyle aile arasında kutladık Fikriye.
Aşk olsun kız. Biz aileden değil miyiz? Ne olacak ki, gözümüz mü kalacak? Bir biz mi battık yani? Mirat evi satmaya kalkıştığında kim karşı çıktı bir tek? Ben.
Fikriye sırası değil şu yaptığın. Görmüyor musun? Perişan halde Deniz.
Merhaba.
Hoş geldin oğlum.
Hadi görüşürüz hadi.
Görüşürüz oğlum.
Deniz abla. İyi misin? Ağlamışsın.
Ece sana söylemedi mi?
Neyi?
Cemile teyze biliyor. Fikriye de öyle. Mustafa da aileden sayılır. Söyleyelim bence.
Ne oldu?
Hiç sorma Mustafa. Bak söyleyeceğim sana ama ne olur kimseye bahsetme, olur mu?
Tamam, tamam.
Ozan'ı bir sapık kaçırdı. Çok zor kurtardık. Ömrümden ömür gitti.
Nasıl ya? Peki Ozan iyi mi şimdi? Ece nerede?
Yukarıdalar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.